Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için abone olarak destek olabilirsiniz. Ada Masalı on ikinci bölüm özeti ve fotoğraflarına bakacak olursak, her yıl düzenlenen Ada Kermesi bu sene ada halkı daha heyecanlı olacaktır. Zira kermesin yapılacağı günden bir gün önce büyük bir haberle ortalık çalkalanır, Poyraz ve Haziran sevgili olmuştur. Bu haber kimilerini sevince boğarken, kimileri için felaket demektir. İdil'in yalanının öğrenen Aliye, taraf seçmek zorlanmaktadır. Aliye, Haziran'ı asla torununun yanında kabul edememekte ama, İdil'in söylediği büyük yalanı da içine sindirememektedir. Zeynep ise kızının bu küçük hayatta çakılıp kalmasını istememektedir. Bu amaç için adaya çağırdığı Batu'dan bir şeyler yapmasını ister. Aynı amaç uğruna güçlerini birleştiren İdil ve Batu için de işler zorlaşmaya başlamıştır. Poyraz ve Haziran'ın mutluluğunu bozmak için ellerini çabuk tutmaları gerekmektedir. Alper ve Melisa'nın öpüştüğünü öğrenen Biricik, giderek büyüyen bir tehlikeye dönüşmektedir. Melisa ve Alper sakladıkları sırrın altında ezildikçe, Biricik daha büyük bir oyunun içine iter onları. Poyraz ve Haziran'ı ayırmak için, Poyraz'ın geçmişini kurcalayan Batu, sonunda bir sonuca ulaşır. İdil ise gerçek bir aşkın karşısında, bir yalanla mücadele edilemeyeceğini henüz fark etmemiştir. İzlediğiniz için teşekkürler.